Mekanik tasarımla devam edelim. Ergonomik tutucu için üç D Sculpture rolü içerisinde e, tasarıma başladıktan sonra tasarımı tamamlamak ve üç D Creator rolü ile üretimi hazırlamak için sırayı Don kullanıcısına bırakalım. üç D Sculpture rolü ile X-Shape programı kullanıldı. üç D Creator e, rolü ile X-Design e, programı kullanılacak. Don e, burada silindirik testere ile tutucuyu birbirine bağlayan bir gövde e, oluşturması gerekiyor. Başlamak için e, bir montaj flanşı oluşturuyor. Montaj içerisinde yüzeyi önceden seçerek e, skeç çizmeden ilk unsuru oluşturabilir. Çizilen elipsler e, yardımcı çizgiler barındırır. Bu da yerleşimi oldukça kolaylaştırır. Örneğin Don e, elips köşelerini tutarak modelin kenar çizgilerinin orta noktasına ilişkilendirebilir. Veya e, nokta ile kenarı beraber seçerek açılan menüden aynı ilişkiyi seçebilir. Bu ilişkiler çizimi tamamıyla tanımlar. Unsuru ekstrüde ederken e, görüntülenen ön izleme ile doğru seçimleri yaptığınızı kontrol edebilirsiniz. Tekrar düşündüğünde Don e, oluşan şekilden memnun değil ve e, daha şık bir görünüm istiyor. Bunun için tasarımı ekstrüzyon e, öncesine geri alıp eğriyle bir çizim oluşturuyor. İki noktalı bir spline ile başlayıp e, daha iyi kontrol için spline tutucuları aktif hale getiriyor. İlişkiler spline'ın her iki ucuna da uygulanabildiği için tutucu görsel olarak istenen şekilde ayarlanabilir. Don modeli unsur ağacından tekrardan ileri alarak ekstrüzyon unsurunu da aktif hale getiriyor. Ekstrüzyon unsuru ihtiyaç olursa bir döndürme veya bu parçadaki gibi süpürme unsuruna da dönüştürülebilir. Bu özelliğe süper unsur e, ismi veriliyor. Kullanıcılara gerekli kolaylığı sunan bu özellik e, unsur değişimi sırasında tüm referansları koruyor. Bu parça e, enjeksiyonla üretileceği için bir ayrım çizgisi oluşturmak önemli. Draft analizi içerisinde ayrım çizgisi seçeneği aktif edilerek Don e, çizginin konumunu belirleyebilir. Birkaç unsur daha ekledikten sonra Don e, gövdeyi ikiye bölüyor. Bu gövdeler üzerinde çalışmayı daha kolay hale getirmek için iki ayrı unsura da bölünebilir. Bu yöntemle her iki seti birbirinden bağımsız hale gelmiş oluyor. Diğer unsur seti gizlenerek alt kısımdaki gövdenin tasarımı daha rahat bir şekilde yapılabilir. Tasarımı hafifletmek için kalıba, tasarımı hafifletmek ve kalıbı hazırlamak için iki milimetrelik kabuk oluşturuluyor. Boşaltılmış tasarımı güçlendirmek için de bir feder profili çiziliyor. Çizimi trimlemeye veya uzatmaya gerek kalmadan feder unsuru istenen kalınlıkta tüm hacmi dolduracak şekilde katıyı oluşturuyor.
Gerekirse kenar yüzeylere draft da eklenebilir. Tasarım araçlarındaki çeşitlilik sayesinde üç D Creator rolü ile tasarım değişikliği yapmanın zoru kolay ve pratik hale getirdiğini söyleyebiliriz. Ayrıca draft analizi gibi görsel özelliklerle modelin uygunluğunu kontrol de edebiliriz.